Ayasofya Camii, altıncı yüzyılda inşa edilmiş ve tarihi boyunca çeşitli dönemlerde değişiklikler geçirmiştir. İnşaatına beş yüz otuz iki yılında başlanan ve beş yüz otuz yedi yılında tamamlanan kilise, Bizans İmparatoru Justinianus tarafından yaptırılmıştır. Kilisenin ilk adı Megale Ekklesia yani Büyük Kilise olarak bilinirken, sonradan Ayasofya olarak değiştirilmiştir. Kilisenin inşası sırasında, dönemin en ünlü mimarlarından olan Anthemius of Tralles ve Isidorus of Miletus tarafından tasarlanmıştır. Ayasofya Kilisesi, Bizans İmparatorluğu döneminde Hristiyanlığın en önemli kiliselerinden biri olarak kabul edilmiştir. İmparatorlukta gerçekleştirilen dini törenlerin çoğu burada yapılmıştır. Kilise, mimari açıdan oldukça etkileyici bir yapıdır. İç mekanda yer alan mermer sütunlar, kubbeler, tonozlar, yarım kubbeler ve mozaikler, Bizans dönemi mimarisi için oldukça büyük bir başarıdır. Ayasofya Kilisesi, bin iki yüz dört yılında İstanbul'u ele geçiren Haçlılar tarafından yağmalanmış ve çeşitli tahribatlara uğramıştır. Kilise, İstanbul'un bin dört yüz elli üç yılında Osmanlı İmparatorluğu tarafından fethedilmesiyle camiye dönüştürülmüştür. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethi sonrasında kiliseyi camiye çevirme kararı almış ve caminin yapımı için önemli çalışmalar başlatmıştır. Caminin mimarisinde Bizans dönemi mimarisi korunmuş ve Osmanlı mimarisinin özellikleri de eklenmiştir. Ayasofya Camii, Osmanlı İmparatorluğu döneminde de oldukça önemli bir yapı olarak kalmıştır. Cami, İstanbul'un tarihi merkezinde yer aldığı için önemli siyasi ve dini olaylara da ev sahipliği yapmıştır. Osmanlı döneminde camiye yapılan ilaveler arasında minareler, mihrap, minber ve hamam yer almaktadır. Caminin içinde yer alan mozaiklerin bir kısmı İslam dönemi boyunca kapatılmıştır. bin dokuz yüz otuz beş yılında ise Atatürk'ün emriyle Ayasofya müze olarak kullanılmaya başlamıştır. Müze olarak kullanıldığı dönem boyunca, Ayasofya Camii'nin tarihi hakkında ziyaretçilere ayrıntılı bilgi veren bir sergi ve müzeler de oluşturulmuştur. Ancak iki bin yirmi yılında, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Ayasofya'nın yeniden camiye çevrilmesine karar verilmiştir. yirmi dört Temmuz iki bin yirmide yapılan resmi törenle, Ayasofya yeniden cami olarak açılmıştır. Günümüzde Ayasofya Camii, İstanbul'un en önemli turistik yerlerinden biridir. Caminin hem tarihi hem de mimari açıdan önemi oldukça büyüktür. Caminin içinde yer alan mozaikler, ziyaretçilerin ilgisini çeken önemli detaylardandır. Mozaiklerin büyük bir kısmı kapatılmış olsa da, bazı bölümleri halen görülebilir durumdadır.
Ayasofya Camii'nin mimari özellikleri de oldukça dikkat çekicidir. Caminin kubbesi, Bizans mimarisi açısından oldukça önemli bir yere sahiptir. Kubbe, taşıyıcı sistemlerin birbirine bağlanmasıyla oluşmuştur ve oldukça büyük bir alanı kaplamaktadır. Kubbe, caminin iç mekanını aydınlatan büyük pencerelerle çevrilidir. Ayasofya Camii'nin bir diğer önemli özelliği de minberidir. Minber, caminin kürsüsü olarak kullanılmaktadır ve oldukça büyük bir yapıya sahiptir. Minber, ahşap işçiliği açısından oldukça önemlidir ve İstanbul'un en güzel minberleri arasında yer almaktadır. Ayasofya Camii'nin içinde yer alan mihrap da oldukça dikkat çekicidir. Mihrap, caminin en önemli dini unsurlarından biridir ve İslam dininde namaz kılarken kıble yönünü belirlemek için kullanılır. Ayasofya Camii'nin mihrabı oldukça büyük bir yapıya sahiptir ve mermer işçiliği açısından oldukça başarılıdır. Sonuç olarak, Ayasofya Camii İstanbul'un en önemli tarihi ve mimari yapılarından biridir. Kilise olarak inşa edilen ve daha sonra camiye dönüştürülen Ayasofya, Bizans dönemi mimarisi ve Osmanlı mimarisi özelliklerini harmanlayan benzersiz bir yapıdır. Günümüzde Ayasofya Camii, turistlerin yanı sıra İstanbul'da yaşayanların da sıklıkla ziyaret ettiği bir yerdir.